İkinci el araba almak biliyoruz ki çoğu zaman bir kumar. Arkadaş tavsiyeleri, marka tutkuları, duygusal kararlar derken işin içinden çıkmak zorlaşıyor. Peki ya size bu süreci tamamen değiştirecek bir şey söylesem? Düşünün ki otuz yıllık bir saha uzmanının tecrübelerini alıp bunu herkesin kullanabileceği tamamen analitik, veriye dayalı bir karar çerçevesine dönüştürdük. İşte bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. Duyguları bir kenara koyup sağlam bir metodoloji inşa edeceğiz. Evet, işte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. İkinci el piyasası ne yazık ki satıcının bildiği ama sizin bilmediğiniz adeta bir mayın tarlası gibi gizli risklerle dolu. İşte bu bilgi asimetrisi, yani bu dengesiz bilgi ortamı doğru karar vermeyi neredeyse imkansız kılıyor. Ama merak etmeyin, bu karmaşayı ortadan kaldırmak için buradayız. Gelin şimdi o sağlam, o güvenilir karar çerçevesini hep birlikte adım adım inşa edelim. Yol haritamız oldukça net. Önce piyasadaki temel sorunu ortaya koyacağız. Sonra marka bazlı risk profillerine derinlemesine dalacağız. Ardından belki de en önemli konu olan servis ekosisteminin rolünü masaya yatıracağız. Bütçe modelleri üzerinden bir vaka analiziyle her şeyi somutlaştıracak, oto tamir sektörünün iç yüzüne bakacak ve en sonunda tüm bu parçaları birleştirip size özel uygulanabilir çıkarımlar sunacağız. Peki başlayalım. Karşı karşıya olduğumuz en temel sorun ne? Şöyle bir düşünün. Piyasada o kadar çok değişken, o kadar çok bilinmez var ki rasyonel bir karar vermek gerçekten çok zor. Kararlarımız çoğu zaman neye dayanıyor? Ya bir marka algısına ya da kulaktan dolma eş dost tavsiyelerine, yani tamamen anekdotlara. İşte bizim amacımız tam olarak bu. Bu kafa karışıklığını ortadan kaldırmak ve süreci dedikodulardan alıp sağlam, analitik bir zemine taşımak. İşte bütün analizimizin temel taşı bu cümle. Bakın, iyi bir araba almak demek sadece iyi bir marka veya model almak demek değildir. Bu denklemin sadece bir parçası. Asıl değer üç temel unsurun kesişiminde yatıyor. Birincisi, aracın kendi mühendislik tasarımı. İkincisi, o aracın bugüne kadarki bakım geçmişi. Ve üçüncüsü, belki de hepsinden önemlisi, o aracı gerçekten anlayan, yani yerel destek ekosisteminin varlığı. İşte bu üçü bir araya geldiğinde doğru karardan bahsedebiliriz. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Marka bazlı risk profilleri. Burada bazı markaların neden doğaları gereği, yani en başından tasarım ve mühendislik felsefeleri yüzünden diğerlerinden daha yüksek riskler taşıdığını deşifre edeceğiz. Uzman analizi bize iki temel risk profili çiziyor. Bunlardan ilki, tabiri caizse para yutan kara delik riski. Hani şu ne kadar para harcarsanız harcayın, bir türlü sonu gelmeyen, sürekli yeni bir arıza çıkaran araçlar. Bu durum özellikle bazı B M W ve Peugeot modellerinde karşımıza çıkıyor. İkinci risk kategorisi ise elektronik labirent. Özellikle Fransız markalarında yaygın olan bu durumda araç o kadar entegre ve hassas elektronik sistemlere sahip ki ufacık bir sensör hatası domino taşı gibi bütün sistemi etkileyip aracı yolda bırakabiliyor. Bakın, bu tespit çok önemli. Aslında bu tür bir araca sahip olmak
En başından bilinçli bir anlaşma yapmaktır. Yani o aracın size sunduğu performansın, konforun veya prestijin karşılığında daha karmaşık bir yapıyı ve dolayısıyla daha yüksek bakım maliyetlerini peşinden kabul etmiş oluyorsunuz. Bu bir hata ya da kusur değil, bu aracın doğası. Bu bir kullanım profili. Ya bu profile uyarsınız ya da uzak durursunuz.
Ve şimdi geldik belki de tüm bu analizin en can alıcı ama en çok ıskalanan noktasına. Servis ekosistemi. Ne demek bu? Çok basit. Almayı düşündüğünüz o arabadan gerçekten anlayan, işinin ehli bir usta, sizin yaşadığınız yerde var mı yok mu? İşte bu basit soru, o arabanın sizin için bir nimete mi yoksa başınıza bela bir külfete mi dönüşeceğini belirleyen anahtar.
Bu ilke pek çok kişinin alışık olduğu düşünce yapısını temelden sarsıyor, adeta bir ezber bozuyor. Şöyle düşünün, kağıt üzerinde dünyanın en sorunsuz, en güvenilir arabasını almış olabilirsiniz. Ama o araba bir gün arıza yaptığında sorunun ne olduğunu deneme yanılma yapmadan tek seferde nokta atışıyla bulabilecek bir usta çevrenizde yoksa o en güvenilir araba sizin için bir anda dev bir probleme, bir yükümlülüğe dönüşür. Bu kadar basit. Peki bu ekosistem ilkesi pratikte ne anlama geliyor? Biraz daha açalım. İşine ehli bir usta arızayı bulmak için şunu da değiştirelim, bir de buna bakalım demez. O arızanın sesinden, titreşiminden, kokusundan ne olduğunu anlar ve nokta atışı yapar. Bu ne demek? Sizin için daha az zaman kaybı ve en önemlisi gereksiz parça değişimlerinden doğan fahiş maliyetlerden kurtulmak demek. Hatta o usta o modele o kadar hakimdir ki piyasada bulunamayan bir parça için bile size bir çözüm üretebilir. O yüzden kuralı tekrar edelim çünkü bu çok önemli. Sizin için en iyi araba, oturduğunuz yerdeki en iyi ustanın ben bu arabanın profesörüyüm dediği araba.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bütün bu anlattıklarımızı gerçek bir örnekle, somut bir vaka analiziyle pekiştirelim. Türkiye'de çok iyi bilinen iki model ele alacağız. Fiat Tipo ve Tempra. Bu modellerin farklı versiyonları üzerinden riskin nasıl ölçüldüğünü rakamlarla göreceğiz.
Şimdi ekrandaki tabloya dikkatle bakalım. İki farklı motor tipini karşılaştırıyoruz. Sol tarafta eski nesil, karbüratörlü S X ve S X A modelleri var. Bakın, sistem basitliği yüksek, tamir kolaylığı yüksek, arıza maliyeti ise düşük. Yani bu tam bir kafam rahat olsun arabası. Uzman tavsiyesi de bu yönde. Şimdi sağ tarafa M P I yani çok noktalı enjeksiyonlu modele bakalım. Durum tam tersi. Sistem karmaşık, tamiri zor ve arıza maliyeti aşırı yüksek. Özetle uzman diyor ki, eğer bütçeniz kısıtlıysa ve başınızın ağrımasını istemiyorsanız kesinlikle mekanik olarak daha basit olan karbüratörlü modeli tercih edin. O karmaşık M P I motora ise ancak ve ancak fabrikadan çıktığı gibi tertemiz, hiç kurcalanmamış bir tane bulursanız bulaşın.
Ve işte az önceki aşırı yüksek maliyet dediğimiz şeyin somut finansal karşılığı. Hazır mısınız? M P I motorlu bir Tempra veya Tipo'da sadece tek bir ateşleme beyni ya da tesisat arızasının size çıkaracağı fatura, işçilik hariç, tam otuz bin lira. Evet, yanlış duymadınız, otuz bin lira. Bu parayla karbüratörlü olan modelin motorunu neredeyse sıfırdan yapabilirsiniz. İşte elektronik karmaşıklığın bedeli bu kadar net ve bu kadar acımasız olabiliyor.
Peki sorun sadece arabalarda mı? Hayır. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Şimdi perspektifi biraz daha genişletelim ve ototamir sektörünün kendisine, oradaki sistemik sorunlara ve araç sahiplerine nasıl olumsuz etkilediğine bakalım. Sektörden gelen bu tespit aslında çok derin bir çelişkiyi, bir paradoksu ortaya koyuyor. Düşünün, sanayilerdeki dükkanlar ağzına kadar dolu. Tamircilerin eli bir an bile boş kalmıyor. Sektör adeta altın çağını yaşıyor. Ama buna rağmen ortada bir zenginleşme, bir refah artışı yok. Neden? Çünkü yapılan işler sorunu kalıcı olarak çözen işler değil. Günü kurtarmaya yönelik geçici, yamalı çözümler üretiliyor. Bu da şu demek, aynı araba aynı veya benzer sorunla kısa süre sonra tekrar servise geliyor. Yani kazanç var ama bereket yok. İşte bu sistemin kendisindeki bir soruna işaret ediyor. Peki bu günü kurtaran tamir yöntemi nasıl işliyor? İşte size adım adım bir örnek. Diyelim ki arabanızın merkezi kilit sisteminde bir kablo kopuk. Doğru olan nedir? Kapı döşemesini özenle sökmek, içerideki kablo demetini bulmak ve onarımı orijinaline en yakın şekilde yapmak. Bu zaman ve emek ister. Peki kestirme yol ne? En kolay ulaşılan yerden kabloyu kesip dışarıdan basit bir ek yapmak. Bir anlık çözüm gibi görünüyor, değil mi? Ama sonuç ne? O ek dış etkenlere açık olduğu için kısa sürede oksitleniyor, belki kısa devre yapıyor ve bu sefer size çok daha büyük, çok daha masraflı bir arıza olarak geri dönüyor. Maalesef sistem uzun vadeli çözümden çok bu hızlı ve anlık kazancı teşvik ediyor. Evet, analizimizin sonuna yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm o kritik noktaları, marka risklerinden servis ekosistemine, vaka analizinden sektör sorunlarına kadar her şeyi bir araya getireceğiz ve tüm bunlardan sizin için pratik, uygulanabilir bir sonuçlar listesi çıkaracağız. İşte size ikinci el araba alırken kullanabileceğiniz hayat kurtaracak kontrol listesi. Madde bir. Alacağınız markanın doğasında ne gibi riskler var? Bunu mutlaka araştırın. Madde iki. Sadece arabayı değil, ustasını da araştırın. Bölgenizdeki en iyi usta hangi arabada uzman? Madde üç. Her zaman ama her zaman mekanik olarak en basit, en az elektroniğe sahip versiyonu hedefleyin. Madde dört. Olası büyük arızaların size ne kadara mal olacağını satın almadan önce bilin. Ve son olarak belki de en pratik ve en dürüst ipucu, kaputu açın. Motor bölümüne ve özellikle de elektrik tesisatına bakın. Eğer gördüğünüz şey düzenli, temiz, fabrika çıkışı gibi duran bir manzaraysa o araç muhtemelen ağır ve kronik sorunlar yaşamamıştır. Bu, size arabanın anlatacağı en dürüst hikayedir. Ve böylece en başa o temel soruya geri dönüyoruz. En iyi araba diye bir şey var mı? Bu analizden sonra cevabımız çok net. Hayır, en iyi araba diye mutlak, herkes için geçerli tek bir doğru yok. En iyi araba sizin için en iyi olan arabadır. Yani sizin bütçenize, sizin risk alma iştahınıza ve en önemlisi sizin yerel servis ekosisteminize mükemmel uyum sağlayan arabadır. Mesele en iyi arabayı bulmak değil, sizin için en doğru denklemi kurmaktır. Bu içerik yatırım tavsiyesi değil.